Yine sıradan bir günden farksızdı bu bayram sabahı. Uzun bir aradan sonra yapılan o ilk kahvaltılar çekirdek aile formatında kaldı. Kim bilir, belki de yalnız yaşandı. En güzel kıyafetler gardıroplarda tıkalı kaldı. Herkes yine pijama terlik online bayramlaştı. Bence bugünün en güzel tarafı herkes dokunabildiği mesafedeki sevdikleriyle birlikte bayram pozları verip sosyal medyada paylaştı. Hani uzakta olan, uzun süredir görmediği, kısacası bir dokunuş mesafesinde olmayan sevdiklerine bayram mesajı bıraktı. Bence bugünün özeti tam olarak bu. Umarım gelecek bayram bu yeni çağın online bayramından farklı olur. Tıpkı eski günlerdeki gibi el öpmeli, göz öpmeli, şeker ve harçlık toplamalı olur. Herkese iyi bayramlar. Mutlu, sağlıklı bayramlar.